Olay saat 14 sıralarında Köroğlu Mahallesi Sultan Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre sokak üzerinde bulunan 4 katlı apartmanın son katında yaşayan Dilek A isimli vatandaşın evinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın sırasında evde uyuyan Yağmur Ş. dumanların evi sarması üzerine uyanarak son anda dışarı çıktı. Apartmanın dumanlarla kaplandığını gören vatandaşlar durumu hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda itfaiye, polis ve sağlık ekibi sevk edildi.
Görme tamam, başka bir şey. Önemli değil. Ya tamam mı? Önemli değil. Sen kafanı yorma da. Her yer gibi.
Evde çıkan yangına müdahale eden itfaiye ekipleri yaklaşık bir saatlik çalışma sonrasında yangını söndürdü. Olayın şokunu üzerinden atamayan genç kızsa evin yandığını duyan yakınları teselli etti. Vatandaşların büyük panik yaşadığı yangında ev tamamen kullanılamaz hale geldi.